Değerli izleyiciler, Türk savunma sanayinin gururu, geleceğin savunma teknolojisi Siper füzesini sizlere tanıtmak istiyoruz. Yüksek irtifadaki hedefleri başarıyla imha edebilen bu sistem, 100 kilometreye varan etkileyici menziliyle dikkat çekiyor. Siper, gelişmiş radar sistemleri ve elektronik harp kabiliyeti sayesinde düşman savunmalarını aşarak gökyüzünde hakimiyet kuruyor. Yüksek manevra kabiliyetiyle hem savunmada hem de saldırıda stratejik avantaj sağlayan bu teknoloji harikası modern savaş alanında dengeleri değiştiriyor. Siper füzesiyle Türkiye savunma gücünü geleceğe taşıyor. Sinop'ta yapılan son testte Siper füzesi 100 kilometrelik menzile ulaşarak yüksek hızlı bir hedefi başarıyla etkisiz hale getirdi. Bu test, Siper'in uzun menzilli hava savunma kapasitesini ve modern savunma sistemlerindeki yerini bir kez daha kanıtlanmış oldu. Geleceğin savunma teknolojisinin en parlak yıldızlarından biri olan Siper füzesini sizlerle paylaştık. Ülkemizin savunma sanayisindeki bu gurur verici adımı, mühendisliğin ve üstün teknolojinin bir göstergesi, dünyanın en güçlü silahlarından birinin içine götüreceğim.
Selam dostlar, bugün sizi hızın sınırlarını zorlayan, Siper ile daha güçlü, daha güvenli yarınlara emin adımlarla ilerliyoruz.
Hipersonik füzeler. Siper füzesi, Türk savunma sanayinin son gözdesi. 100 kilometreye varan menziliyle gökyüzünde hatırı sayılır bir hakimiyet kuruyor. Gelişmiş radar ve savaş alanlarını değiştiriyor ve savunma sistemlerini alt üst ediyor.
Bu teknoloji, elektronik harp teknolojileri sayesinde hem savunmada hem de saldırıda eşsiz bir stratejik avantaj sağlıyor.
Peki bu geleceği kim şekillendiriyor? Gelin hep birlikte keşfedelim.
Bu üstün teknoloji, Türkiye'nin bölgesel ve küresel çapta savunma kapasitesini daha da güçlendiriyor.
Hipersonik füze nedir? Normal bir jet uçağı Mach 1 civarında, yani ses hızında uçar. Ama hipersonik füzeler Mach 5 ve üzerine çıkarak ses hızının 5 katı ve ötesine ulaşıyor. Bu füzeler 5000 ila 25.000 km ses hızlarda hareket edebilir ve hedeflerine ışık hızıyla kilitlenirler. Üstelik geleneksel balistik füzeler gibi tahmin edilebilir rotalara sahip değiller. Havada yön değiştirebilir, kaçabilir ve hatta savunma sistemlerini alt edebilirler. Kimler bu teknolojiye sahip? Bu teknoloji öylesine önemli ki büyük güçler, ABD, Rusya, Çin ve Türkiye, hipersonik silahlar geliştirmek için milyarlarca dolarlık yatırımlar yapıyor. ABD'nin Dark Eagle, Rusya'nın Avangard ve Çin'in DF-ZF gibi projeleri dünyayı yeniden şekillendirirken, Türkiye'de Songar dronları ve süpersonik füzeler ile bu yarışın içinde.